Peki diyelim ki enkaz altında kaldık. Ne kadar süremiz olduğu belli değil ya da çıkacağımız belli değil. Şimdi birçok insanın olduğu gibi Gülşen'le de kendi aramızda en çok hep onu konuşuyoruz. Kafamızda hep kaldık. Kaldık kaldıktan sonra aşağıdaki enkazdaki süreyi nasıl kullanacağımız, yani mantığı, aklı nasıl toparlayacağız bilmiyorum ama ne yapmalıyız?
Ee, şimdi enkaz altında kaldık. İlk yapmanız gereken şey ortama bol miktarda yayılan tozdan kendimizi korumak. Çünkü herhangi bir travmanız olmam, yani e, fiziksel travmaya e, uğramamış olsanız da e, çimento, işte kireç, da, e, donatıların, işte karton, piyerler vesaire, bunların ortama yayıldığı biliyorsunuz büyük bir toz bulutu çıkıyor. Yani göçerken falan görmüşsünüzdür.
Evet. Evet, evet.
Ondan kendimizi korumamız lazım. Çünkü solunum yollarımızı tıkayıp boğabilir.
Boğar.
Önce e, buna engel olmamız gerekiyor. Ne yapacağız? Tişörtümüzün ya da kazağımızın hemen alt ucunu ağzımıza, burnumuza ya da işte maske gibi koruyarak kendimizi e, ortamın sakinleşmesini bekleyeceğiz.
Maske gibi.
İkincisi, soluk alıp vermemizi e, kontrol etmemiz gerekiyor.
Hı.
Yani kalp atışlarımızı bu sayede ritmimizi düşüreceğiz.
Ritmi düşürmek gerek.
Hani yoga yaparken derin işte yediye sekize kadar say,
Derin derin. Evet.
sakin. Çünkü o e, kana beynimde benim ihtiyacım var sağlıklı düşünebilmek için. Önce bir kalbimi ritmine oturtayım.
Hı hı.
Çünkü kalp krizi geçiren vatandaşlarımız da var yani o panik ve korkuyla.
Tabii ki. Tabii ki.
Sakinleş, daha iyi düşün, etrafında neler oluyor onu gözlemle. Hani o anda kal durumu orada da var.
Hı hı.
E başkaları var mı benim gibi yaşayanlar var mı? Onlarla bir şekilde iletişime geçmeye çalış, pozisyonları hakkında bilgi sahibi ol. İyiler mi? Hani üstlerine ne düşmüş?
Hı.
Bunlar hakkında bilgi sahibi olmaya çalışmak ve daha sonrasında kalp ritmimizi iyice yavaşlatarak <clears throat> affedersiniz, stand-by konumunda kalmak, yani dinlenme pozisyonunda kalın. E, duymuşsunuzdur, uyuduk.
Hı. Evet.
Bol bol uyumanızı tavsiye ederim. Çünkü size ne zaman ulaşılacağı konusunda eğer bir ışık göremiyorsanız dışarıda uyumanız ve enerjinizi ekonomik kullanmanızı
Uyuyabilirsin.
Evet.
tavsiye ediyoruz. Ee, enkazın içinden e, bağırmak, çağırmak, dışarıya sesinizi ulaştırmaya çalışmak, bu da anlaşılır bir şey ama kurtarma ekipleri geldiğinde onların sesini siz duyarsınız. Bu aşamaya kadar bağırmanızı istemiyoruz. O enerjinizi bo- boşuna sarf etmek olur.
Tabii ekipler geldi mi daha güçlü duyurursun sesini.
Bir de eğer eğer yine de bağırmanıza gerek yok. Eğer hani çok yakın, yani şu duvarın dibi e, arkası dış mekan değilse veya o mesafeden e, yaklaştıklarını duymuyorsanız seslenseniz de sesinizi duyuramazsınız. Yani bilin ki kurtarmacıların sesini siz duyarken onlar sizin sesinizi duyamayabilir.
Hı.
O yüzden bağırarak kendinizi harap etmeyin. Bunun yerine bulduğunuz bir nesneyle e, beton ya da demir bir aksama ritmik bir şekilde vurmayı deneyin. Onlar zaten bakın biz nasıl sesleniyoruz? Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı? Sesimi duyuyorsan bir yere vur diyoruz.
Hı.
Anonsumuz bile böyle, bağır demiyoruz.
Hı.
Bir yere vur diyoruz. Ritmik. Böyle bir ses duyduğumuzda biz bileceğiz ki bir canlının onu fark etmemizi istiyor. Çünkü enkaz altında da başka sesler de olabiliyor. İşte döküntüler, işte oturmaya çalışan plakalar vesaire.
Evet.
Onlardan ayırabiliyoruz ritmik bir ses. Yani bu birinin yardım sesi. Bakın kendimizi yorduk mu? Bağırdık mı? Hiçbir şey. Böyle günlerce biliyorsunuz neler.
Hocam burada konuşmak o kadar kolay ki böyle hani
Çok.
Ama orada bu orada yapabileceğimiz şeyler sınırlı zaten.
yorduk mu rahatladık. Tabii öyle öyle de işte.
Yani onun için sakinleş ve hani beynine kan gitmesine izin ver, kalp ritimlerini kontrol et.
Evet. Tabii doğru düşünmek lazım.
O gereğinde mesela sana, tabii sana ulaşanlar ulaşıl, ulaşıldıktan sonra başkalarıyla ilgili bilgi vermen gerekiyor.
Bir de başa gelince,
Yani hani dedim ya, etrafı dinle, onlara sesini duyurabiliyorsan kimler var, kaç kişi var,
Tabii. Hı hı.
bir de hocam şöyle örneklere de rastladık.
ailede başka bireyler var mı?
İnsan bazen tek başına enkazda kalmıyor ki. Yanında en sevdikleri oluyor ve en sevdiklerini gözlerinin önünde enkazda kaybedenler var. Soğukkanlılığını nasıl koruyabilirsin altı aylık bebeğini tükürükle beslerken onun kollarında gittiğini? O an anne babanın da gitme olasılığı çok yüksek. Üzüntüden gider, kalpten gider, kahrolarak gider.
Yani tabii ki böyle bir durumda e, e, yapacak bir şey değil.
Yapacak bir şey yok.
Gene soğukkanlılığınızı bir süre sonra ko- korumanız gerekiyor.
İşte o soğukkanlılığı.
Neden? E, yani bu yaşama içgüdüsü.
O evet.
Bu yaşama içgüdüsü. Bir, yani
İnsan.
İnsan mücadeleci.
çok çok üzücü tablolarla karşılaştık. Ben arkadaşlarım da bölgedeydi zaten. Hala da orada çalışan ekip arkadaşlarımız var.
Hocam hayatınız boyunca sizi en etkileyen olay ne oldu ve hiç unutamadığınız?
Ee, Yani bu en son depremde e, bizim ekibimizin de çalışan arkadaşların e, enkaz altında canlı olan bir kızımızın e, bu kurtarma uzun sürüyor, e, uzun zaman alıyor, vakit kaybediyorlar diye ben zaten hani burada kaldım, benden ümidi kesin, başkalarını kurtarın diye ekibimize telkinde bulunan kızımız benim için en son yaşadıklarımızdan biri buydu ama kurtuldu, kurtardık.
Hmm. Heh, onu diyecektim, kurtuldu mu?
Kurtuldu mu? Çok şükür.
Aman çok iyi.
Ödüm patladı hani, evet.
Ben de, ben de.
Çıkardık oradan.
Ama kendi yaşamından vazgeçme noktasına geliyor, başkasını kurtarın diyecek noktada o çocuk.
Evet. Evet. Ee, yani bunlardan çok var arkadaşlar. Ee, çok e, insanlık dramları yaşandığı gibi büyük mucizeler de yaşanıyor. Büyük umutlar da yaşanıyor. Büyük sevinçler de yaşanıyor. Aynı alanda, aynı bölgede. Ee, umut ediyoruz artık e, bizim de projemizin katkısıyla daha depreme, afetlere hazır bir ülkemiz olsun istiyoruz.
Hı hı.
Tek ülkümüz bu.
Hepimiz bu. Hepimizin dileği bu.
Ee, daha hazır olalım ve böylesi depremlerde daha az kayıpla artık atlatabilelim. Bunlardan ders çıkartalım her katmanda, vatandaşından devletine kadar bu bir zincir.
Öyle.
Bu zincirin herhangi bir halkası kopuk olduğunda <clears throat> maalesef hala çok ciddi kayıplara uğruyoruz.
Hı hı.
Ee, olan bize oluyor yani.
Evet.
Evet, sizi en çok etkileyen olayı sormuştuk. Mügeciğim, Mehmet Şef'i de etkileyen ve hiç unutamadığı bir olay varmış.
Mehmet Şef'in, evet, Mehmet Şef'in hikayesi hepimizi derinden sarstı.
Ona da geçebiliriz.
Dün de paylaştık. Deprem bölgesinden hiç ayrılmayan Mehmet Yalçınkaya yanına yaklaşıp kendisinden bir kilo pirinç isteyen vatandaşımızın hikayesini anlattı. Ne diyeyim, hepimize ders olsun diyeyim. İzleyelim.
Gerçekten öyle.
Biraz daha koy ya. Hemen biraz daha yağ at. yüzde elli kadar yağ koy.
Büyük deprem felaketinin ilk günlerinden itibaren deprem bölgesindeydi Şef Mehmet Yalçınkaya. Geçti mutfağının başına ve yardımcılarıyla birlikte binlerce kişinin kursağından sıcak bir lokma geçmesini sağladı.
Evet, şimdi enkaz alanına iki bin kişilik yemeği gönderiyoruz.
Bir, iki, üç, dört, beş. Tamamdır. Şöyle.
Elini taşın altına koymaktan çekinmedi Mehmet Şef. Günde ortalama altmış bin kişiye üç öğün çıkardı kalabalık bir gönüllü ordusuyla.
Evet baba, günaydın. Kolay gelsin arkadaşlar. Bu şu anda o, burada olan şeflerimiz de Ankara'dan geldiler. Gençlik ve Spor Bakanlığı değil mi?
Evet efendim.
Kolay gelsin. Bugün gerçekten ilk defa kırmızı ete ulaştık.
Evet efendim. Bir tepsi göcü yapıyoruz.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Tepsi güveci.
Hepsi güveci. Hepsi genç genç arkadaşlarımız. Bu tür tencerelerde yemek yapmak da hiç kolay değil. Evet, yaklaşık Çok güzel bir güveç yapacağız. Yaklaşık öğle akşam on üç bin kişi devam ediyoruz değil mi şefim?
Evet şefim.
Evet arkadaşlar, hepinize kolay gelsin.
Sağ ol şefim.
Elinize sağlık, elinize sağlık.
Büyük bir felaket yaşayan insanlara iyi geldi Mehmet Yalçınkaya ama farkında olmadan o insanlar da Mehmet Şef'e iyi geldi. Kazanlar kaynadıkça iç huzuruna kavuşan ünlü şef tansiyon ilaçlarını bile bıraktım buraya gelince dedi. Hatay'a Savunma Bakanlığı ile birlikte bir sahra mutfağı da kurdu Mehmet Şef. Önce koca koca kazanlarda yemek yaptı, sonra tezgahın arkasına geçip o yemekleri tek tek dağıttı.
Küvetin yarısına kadar tavuğu koyduk mu? Patates havucu attık oraya. Hepsini küvetleyeceğiz. Tamam. Kaç küvet var bizim elimizde?
Şu anda beş, on beş tane falan.
on beş
Yeter, ancak buraya yetecek kadar.
Tamam, bu kaynayınca zaten şu köpüğü alacağız. Tamam baba. Maşallah ya. Yalnız buna iyi de bir bilek lazımdır ha.
Bir de isteği vardı Mehmet Şef'in.
Bir rehavet var. Bence rehavete kapılacak durumda değiliz. Yani en azından bizim sahada gördüğümüz şey bu. Ee, çok rehavetlik bir durum yok. Ee, tabii ki bir şeyler yoluna girmeye başladı. Ama yapılacak daha çok iş var. Ee, bu yüzden yüz ifademize, gözlerimize bakarsanız ne demek istediğimizi anlarsınız. Bunun için herkes elinden geleni yapmaya bence devam etsin. Destek vermeye devam etsin. Evet, büyük bir gayret var. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hiçbir şey bitmiş değil. Yani burada e, hiçbir şey uzaktan göründüğü gibi değil.
Gün boyu canla başla çalışan Mehmet Şef akşam Adem Metan'a bir röportaj verdi. Zengin bir iş adamıyla yaşadığı diyaloğu sesi titreyerek anlattı.
Abi seni burada en çok etkileyen şey neydi? Birçok hikayeye tabii şahit oldum. Ben e, Maraş'ta gördüm yani. Bir de sen her işin içerisinde böyle kusursuz yapmaya çalışıyorsun.
Evet.
İnsanlara hani o mağduriyet durumunu da yaşatmamaya çalışıyorsun. Hatta ekibine de zaman zaman bu konuda çok uyarılar yapıyorsun. Arka toplantılara da şahit olduğum için. Seni en çok etkileyen şey neydi?
Ya beni en çok etkileyen şey şuydu Adem. Mesela bir adam geldi. Adamın üç tane varmış, bir tane binası varmış, bir tane fabrikası varmış. Bunların hepsi vesaireler. Bina gitmiş, her şey onun altında kalmış. Bizden bir kilo pirinç istiyordu. Dünya bu kadar.